Abo, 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 la şu zeytide ve hayfa.
Zamanda bu kanal iyice derin ve geniş olmamış. Ondan dolayı şu an kamışla beraber kanal kapanmış. Yani içinde dolu kamış olmuş ha. Artık su gidemiyor durumda. Ha, o derecede bütün mısırlarımız şu an suyun altında kalmış.
Büyük tahliye artık suyu kaldırmıyor. Yani her taraf su içinde kaldı. Bittik biz. Her taraf berbat. Pamuk ta buraya kadar suyun içinde. Sen gözünle de gördün. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Devletin işi, bizim işimiz değil ki bu su. Büyük bir su geliyor yani bir sel felaketi gibi ha. Ondan dolayı yani biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bu kadar hizmet, bu kadar çalıştık. En sonunda bunu bir, bir saate bitirmem yani günahtır ha. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Devlet su işlerine gittik, dedi gidin, ziraata gidin, hasar tespiti için ne yapıyorsa yapın. Biz elimizde bir şey yok, biz yapamıyoruz, gücümüz yok. Yani biz suyun içine giremeyiz dedi. Felaket bir sudur. Kepçeyi getirdik, kepçe geri döndü gitti. Dedi nereye gitsem batarım ben, yani bunu becerem. Ya olmuyor şimdi dedi.
Tahliye burada küçüktür. Suyu kaldıramıyor. Görürsen su üstünde taşıyor milletinin şey, ekinleri şeyleri hepsi gitti mısırları. Hepsi gitti, bir şeyler kalmadı. Bak hallerimizi görüyorsunuz. Bak perişan hal, su basmış, sel kaldıramıyor şeyi. Tahliye kaldıramıyor ha. Şimdi mısırları halini görüyorsun. Çiftçiler iflas etti, öldüler zaten. Para etmiyor, bir şey etmiyor. Halimizi görürsün, mısırlar hepsi gitti. Görüyorsun iflas etmiş zaten çiftçilerden hiçbir hayır kalmadı.